Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde yaşanan son 75 yılın en şiddetli yağışları sele neden oldu. Ülkede 24 saat içinde yaklaşık 1,5 yıllık yağmur yağdı. Hemen ardından sosyal medyada buna neden olan etkenin bulut tohumlama tekniği olduğu söylendi ve inanılmaz spekülasyonlar dolaşmaya başladı. Peki bu yağışlar ne kadar olağan dışıydı ve bu şiddetli yağışlara neden olan şey neydi? Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kıyı bölgesinde yer alıyor ve yılın önemli bir bölümünü kurak geçiriyor. Bu kurak bölge yılda ortalama 100 milimetreden az yağış alır. Bu son şiddetli yağışlarda ölçülen yağış miktarı 256 milimetreydi ve Dubai'nin 100 kilometre uzaklığındaki El Ain bölgesinde meydana geldi. Bunun nedeni sıcak ve nemli havayı içine çeken ve başka hava sistemlerin bölgeye girmesine engel olan kapalı alçak basınçtı. Dünyanın bu bölgesi uzun süre yağış almaz. Ancak çok şiddetli ve düzensiz aldığı yağışlarla biliniyor. Yine de geçen gün yaşadığımız bu şiddetli yağış ve sel baskınları çok nadir görülen bir olaydı. Peki iklim değişikliğinin bu olaylarda herhangi bir etkisi var mıydı? İklim değişikliğinin etkisini şu an için konuşmak çok da mümkün değil. Çünkü bunun için ayrıntılı analizler yapılması gerekiyor ve bu birkaç ay sürebiliyor. Analizlerin sonucunu bekleyene kadar söylenmesi gereken çok açık bir konu var. Çok sıcak ve kurak bölgeler daha fazla nem ve yağış tutar. Her santigrat derecede bir nem oranı %7 artar. Bu da havanın daha yoğun olmasına ve daha şiddetli yağışlar yağmasına neden olur. Artık iklim değiştiği için ısınan hava daha fazla nem tutuyor. Dünyamız ısınmaya devam ettikçe araştırmalara göre Birleşik Arap Emirlikleri'nin 100 yılın sonuna kadar alacağı yağış miktarı %30 oranında artacak. Biz insanlar olarak petrol, doğal gaz ve kömür gibi fosil yakıtları yakmaya devam ettiğimiz sürece iklim daha çok ısınacak, daha şiddetli yağışlar olacak ve maalesef seller daha fazla can kaybı alacak. Videonun başında bulut tohumlamadan bahsetmiştim. Bu bir teknik. Peki bu tekniğin bu kadar aşırı yağış getirmesine ve sellere neden olmasına, Dubai'deki sellere neden olmasına bir etkeni var mıydı?
Bulut tohumlama mevcut bulunan bulutlara gümüş iyodit maddesi serpiştirilmesiyle oluyor. Bu sayede yağmur tetiklenmiş oluyor ve daha fazla yağmurun yağması sağlanıyor. Bu teknik son 15 yıldır Birleşik Arap Emirlikleri'nde uygulanıyor. Uygulanmasının nedeni ise kurak bölgenin su sıkıntısını gidermek. Dün sosyal medyada yoğun bir şekilde bulut tohumlama tekniğinin bu sellere neden olabileceği konuşuldu ve tartışıldı. Haberlerde ise bu teknik için kullanılan uçakların pazar ve pazartesi günü havalandığı ancak salı günü havalanmadığı belirtildi. BBC Haber Ajansı ise bulut tohumlamanın ne zaman yapıldığını doğrulayamadı. Ancak bu bulut tohumlama tekniği öyle şiddetli yağışlar ve beraberinde sel yaratacak bir etki yaratacak durumda değil. Çünkü sel geniş alanları kapsar. Salı günü haberlerde gördüğümüz o trajik görüntüler çok geniş alanı kaplayan bir selden sonra meydana geldi. Bu sel de Bahreyn'den Umman'a kadar çok geniş bir alanda etkili oldu. Peki bu aşırı yağışlara ve beraberinde gelen sele engel olunabilir miydi? Dubai özelinde baktığımızda bu kent aşırı şehirleşmiş durumda. Nemi emecek, nemi tutacak, aşırı yağışları engelleyecek yeşil alanlara maalesef sahip değil. Görüntüler gösterdi ki şehirdeki drenaj sistemi de bu aşırı yağışlara ve sele dayanacak durumda değildi. Elbette yolların ve altyapının yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Yatırımı zenginleri çekmek için sadece lüks ve şatafata yapmamanız gerekiyor. Bir diğer önlem ise bu kadar aşırı yağmurları depolamak ve sonrasında kullanmak için daha geniş hacimli rezervuarlar gerekiyor. Güncel olduğu için bugün Dubai'yi konuşuyoruz ancak bizim ülkemiz de maalesef aynı sorunları yaşıyor. Yetersiz altyapı ve çarpık şehirleşme yüzünden biz de bu yağışlara ve sellere engel olamıyoruz. Bir olay yaşandıktan sonra buna engel olmaya çalışmak çok büyük bir çaba gerektiriyor. Oysa yapılması gereken önlem almak ve önlemler inanın çok daha basit.
Bunların başında fosil yakıt kullanımının azaltılması gerekiyor. Kömür, gaz ve petrol kullanmaktan uzaklaşmamız lazım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.